Merhaba Büyük Beşiktaş ailesi, Pençe Dijital YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün dün akşam oynanan Beşiktaş Göztepe maçı hakkında konuşacağız. Diğer bir deyişle bir ruhun yok oluşunu konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle maçın genel hareketlerinden başlayacağım. Sonra diğer bölümlere geçeceğim sevgili dostlarım. Maçın belirli yerleri hariç atağı olmayan bitmiş bir Beşiktaş izledik. Çerni bir şeyler yapmaya çalışıyor. El Bilal Toure bir şeyler yapmaya çalışıyor fakat Abraham'da tık yok. Abraham'da olan tek şey boş koşular ve pas hataları. Sergen Hoca'nın maça müdahalesinde yaptığı tek önemli şey Rafa Silva'yı oyundan almak oldu bence. Çünkü Sergen Yalçın Rafa Silva'ya bir gözdağı verdi. Yaptığı yanlışsa her zaman gördüğümüz yanlış mevki seçimi. Sahada başarılı çalım atan Toure mi yoksa Abraham mı? Tabii ki de Toure. Peki koşan, mücadele eden kim? Yine Toure. Pas isabeti yine Toure. Baba o zaman Toure'yi forvete çekeceksin. Santrafor'da duracak. Toure'nin yerine kanata Jota Silva, diğer kanata Çerni girecek. Cengiz Ünder forvet arkası da olur. Ama Abraham şu anda bu performansla kesinlikle Beşiktaş'ın santrafor olamaz. Bakın şöyle bir yorum attım. Destek de gelmiş. Çoğu kişi de benimle aynı fikirdeymiş. Gelelim diğer mevkilere. Orta saha bölümünde gördüğümüz kişi Necip Uysal'dı. Necip Uysal'ı gördüğümde ben dedim ki Allah yardım etsin. Adam kaç maç kaçırmış, kaç yaşına gelmiş. 2025 Beşiktaş'ında biz Necip oynatıyoruz. Rıdvan'ı maç eksiğinden dolayı 11 göremedik. Aynı şekilde Cengiz'i de göremedik. Peki Necip Uysal'ı neden gördük? Daha mı hazırdı Necip? Artısı neydi Necip Uysal'ın? Bu sorular cevapsız maalesef. Stoperlerde ise değerli Beşiktaşlılar, eğer mahalle maçı olsun ben bu Udokai'yi oynatırsam namerdim. Bu kadar açık konuşuyorum. Ona hiç değinmek bile istemiyorum. Diğer bölümde Paulista vardı. Paulista gerçekten çok yavaş dostlar. Baya baya hantal kalıyor. Ben şimdi bunu da sormak istiyorum abi. Biz neden Djalo'yu göremedik? Emirhan Topçu mesela. Yemin ediyorum Emirhan gerekirse çimleri yerde savaşırdı. Ruh var Emirhan'da. Neden göremedik? Sağ bekte Gökhan Sazdağ'ın hatasından dolayı gol yedik. Bu olabilir. Hata olur. Olmaz değil. Zaten kendisi de maçın ikinci yarısında uzaktan bir şut attı fakat maalesef bu şut üst direkte patladı. O golü atsaydı mesela, yani o şut gol olsaydı bu hata göze batmayacaktı o kadar. Bir de bunların haricinde Demir Ege'ye yapılan bir müdahale var. Rezillik, o karar rezillik ve verilmeyen penaltımız var. Abraham'ın suratına adam tekme atıyor abi. Böyle bir şey var mı ya? Tamam biz kötü oynadık ama bu adiler nereye kadar bunu yapacak? Tamam, bir diğer deyişle de şöyle bir gerçek var. Biz bu oyunla iki penaltı da atsak açıkça söylüyorum değerli dostlarım, Göztepe'yi yenemezdik. Bu işin ayrı bir boyutu. Burada sadece bizim hakkımızın yenilmesinden söz etmek istedim. Sürekli top kaptıran asalak bir takım var önümüzde. Yemin ediyorum rakip takımlar sabit dursun yerinde, biz yine top kaptırırız. Öyle bir oyun var şu anda. Belki bana kızacaksınız sevgili dostlarım. Fakat ben artık Türkiye'de kulüplerin yabancı yatırımcılara kiralanması düşüncesindeyim. Ki benim gibi bunu isteyen insanlar da var. Zira Avrupa'da hiçbir kulüpte bu oyunculara acımazlar arkadaşlar. Asla acımazlar. Adamlarda kabile gibi kadro genişliği var. Altyapıdan futbolcu değil makine çıkartıyor bu adamlar.
Peki onlar yapıyor da nüfusu 85 milyonu geçen bizim ülkemiz neden çıkaramıyor? Cevap basit PENÇE DİJİTAL ailesi. Çünkü bizde kahrolası torpiller var. Rüşvet yiyen teknik direktör bozuntuları var altyapılarımızda. Ben bile bunun en yakından şahitlerinden birisiyim. Gelelim Göztepe tarafına. Göztepe kendi sahasında taraftarlarını da arkasına alarak full baskılı, tabiri caizse topu yiyecek bir maç oynadı. Maç öncesi Beşiktaş'ı iyi analiz eden, maç içerisinde oyuncuları iyi izleyen, yerini iyi alan ve bizim gibi 4 ileri 3 geri oynamayan, taçta bile kaleye düşünen bir Göztepe vardı. Biz bu oyunla yenilmedik. Resmen hezimete uğradık. İki maç sonrasında derbi maçımız var. Ne olacak Allah bilir. Çok ama çok dengesiz bir takımız. Ne olacak kimse kestiremiyor. Hakkımızda hayırlısı demekten başka bir şey gelmiyor elimden. Bu beni gerçekten çok ama çok üzüyor. Nerede bizim baskı yapan, full hücum oynayan Beşiktaş'ımız? Nereye gitti? Nasıl yok oldu bu takım, hala anlam veremiyorum. Gerçekten üzülüyorum. Umarım düzeliriz. Şimdilik bu kadar Büyük Beşiktaş ailesi. Önümüzdeki maçlarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum atmayı eksik etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.